Ne giyeyim? Düzgün bir şeyler giysin.
Hadi.
Fotoğraf, fotoğraf.
Hadi çektirelim. Hadi. Gel kızım şöyle.
Geldim, geldim.
Ay nasıl giyinmiş bunlar Güle? Sanki düğüne değil pikniğe gelmişler. Çok kötü, çok kötü.
Yani ben de bayılmıyorum da işte. Ateş mutlu olsun yeter ki.
Biz bir halamların tarafına uğrayıp hemen geliyoruz.
Tamam çocuğum, tamam çocuğum. Hadi bakayım.
Gel hayatım.
O ayakkabıların üzerine nasıl duruyor bunlar ya?
Dur bakayım. Aa, apartman gibi ayol.
Ya şu düğüne şöyle
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Görgüsüz bunlar, görgüsüz. Görgüsüz değil mi Celal?
Eren herkesin kendi meşrebi var. Boş ver takılmayın ya. İşinize bakın.
Konvoy tamam da düğüne getirmeseydiniz bari.
Ne?
Konvoy tamam da düğüne neden getirdiniz davul zurnayı?
Doğru ya. Düğünde davul zurnanın ne işi var? Ne yapayım bacım? Operacı mı getireyim? Allah'ım ya hadi.
Benim burada ne işim var ya?
Ben tercüme edeyim. Gülriz Hanım.
Hanım, ben
emlakçıyım demek istiyorum.
Aç aç aç.
Sanırım piyasa diyor, piyasa.
Aç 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 aç. Piyasa. Of. Mahallenin emlakçısı diye bakmayın bana. Piyasaya açılmak istiyorum aslında. Adım Muhsin, soyadım Kara. Yatırım yapmak istiyorsan gel beni ara. Ara. Ara ara ara.
Hadi.
Kes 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 kes. Şimdi günün en heyecanlı çiftini, genç çiftimizi dansa davet ediyoruz. Buyurun biz de dansa. Hadi.
Evet.
Sayın misafirler. Tak tak. Tak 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 tak.
Takı merasimi, takı! Zorlama kendini. Ya niye bu adam sunuyor böyle şeyleri ya?
Ben hallederim baba. Hey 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 hey. Ver şunu ver. Sabaha kadar bitmeyecek bu. Evet sevgili konuklarımız. Şimdi takı merasimine geçiyoruz. Takı merasimi için gelin ve damadı buraya alıyoruz. Gelin ve damat. Ay ne naz yaptınız be.
Ya Allah aşkına nereden çıktı bu takı merasimi? Ya benim bildiğim bir tane kese olur. Dolaştırılır işte. Kim ne takmak istiyorsa onun içine koyar.
Bizde kese olmaz Gülriz Hanım.
Bizim mahallede takı merasimi olmadan düğün olmaz.
Gel anneciğim.
Yürü kızım.
Ay sizin mahallenize.
Gel. Babaannem geldi, babaannemden.
Ay Perihan takamadım.
Bakayım.
Tak şunu, gözüm görmedi. Hadi Allah mutlu etsin.
Evet, çeyrek. Annemden öpücük. Evet. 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 Kamile teyze. Kamile Hanım'dan 200 lira.
Allah mutlu etsin.
Mutlular zaten. Mutlu. Ateş Allah mesut etsin. Mesut, bakkalımızdan Mesut.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Bir saniye.
Gelin hanım çok duygusallaştı tabii. Ne demişler? Hem ağlarım hem giderim ama havamızı bozmayalım. Buyurun. Şimdi güzel karım Süheyla'yı şarkı söylemek için buraya davet ediyorum.
Yok söylemeyeceğim şüphem ya, hayır.
Söylersin. Söylersin.
Ya hayır istemiyorum söylemek.
Ben söylerim. Hayır.
Ama ya hayatım istemiyorum.
Hadi Süheyla.
O zaman hazır mıyız? Kızılcıklar oldu mu? Son, 2, 3, 4.
Ya gerçek aşksan?